Uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Premiere Pro'nun iki bin yirmi beş versiyonunu tek videoda beraber inceleyip öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki geçen hafta ya da ondan önceki hafta olması lazım, Premiere Pro'nun iki bin yirmi beş versiyonu nihayet çıktı. Artık bu versiyona erişebiliyoruz. Bununla beraber ben de artık söz verdiğim gibi tek videoda Premiere Pro iki bin yirmi beş eğitimini yayınlıyor olacağım. dört parça halinde bir Premiere Pro eğitimim vardı. Bunları izleyenler tekrar niteliğinde iki bin yirmi beşi izleyebilirler. Daha önce sıfırsanız da anlayabileceğiniz en iyi ve net bir şekilde hızlıca sizlere anlatmaya çalışacağım. O zaman artık başlayalım diyorum ve Premiere'in ana ekranına geçiş yapıyoruz. Premiere'e tıkladık ve New Project dediğimizde artık bu ekran önceki sürümlere göre daha farklı bir ekran. Burada direkt ben proje ismimi belirliyorum. Projemin nereye kaydedileceğini belirliyorum ve burada template belirleyebiliyorum. Hazır template'ler sunuyor Premiere bana ve bu template'lerin arasından ben seçim yapabiliyorum. Sosyal medya template'i örnek olarak, yani sosyal medyaya bir içerik üretiyorsanız eğer bunu seçerek hazır bir şablona erişebiliyorsunuz. Ben hiçbir şey seçili değilken devam edeceğim ve bakın burada Skip Import Mode seçeneğimiz var. Buna tıklamıyorum. Ne olduğunu göstereceğim. Bu arada burada yine bizim bir ayar sekmemiz var. Ben buradan önemli ayarlarımı yapabiliyorum. Buraya tıklamıyorum. Import modunu açmak istiyorum. Geçmek istemiyorum. Create diyorum. Ve bakın arkadaşlar, import modu burası. Ben o tiki seçseydim bu ekran benim karşıma gelmeyecekti. Burada Premiere benim için hazır birkaç tane ham görüntü sunuyor. Mesela ben buna tıklayıp şunları tek tek seçerek sekansıma da bir isim veriyorum. Ardından gelip buraya import'a basarsam seçmiş olduğum görüntüler timeline'ıma gelecek. Bakın ben görüntülerin içeriğini de bu şekilde görebiliyorum. Ya da buradaki klasörlerden videomu indirilenler dosyasından aktarabilirim ya da Pictures kısmından alabilirim. Ben seçtiğim görüntülerle beraber import diyorum ve direkt benim timeline'ıma bu videolar geldi. Önceki sürümlere göre daha farklı bir arayüz var. Daha farklıdan kastım daha mekanik, daha modern duran bir arayüz var. Bakın ben buradaki mavi çubuğu tutarak timeline'ım üzerinde, videolarımın üzerinde gezebiliyorum. Şimdi arkadaşlar ilk defa Premiere'i öğrenecek olan arkadaşlara söylüyorum. Soldaki kısım, bu kısım benim ham görüntülerimin, yani işlenmemiş görüntülerimin bulunduğu bir kütüphane. Ben buraya çift tıklayarak bilgisayarımdan görüntü aktarabiliyorum. Atıyorum bunu seçtim, aça bastım ve o görüntü buraya geliyor. Çift tıklayarak bunu yapabiliyorum ya da buraya gelip ben sağ tıklayıp Import'a basarsam aynı ekran tekrardan açılacak. Videoları dışarıdan içeriye bu şekilde yükleyebiliyorum. Bunun bir alternatifi daha var. O da videonuzu tutup masa üstünden ya da herhangi bir klasörden buraya sürüklemek olacaktır. Bu şekilde ben bilgisayarımdaki ya da herhangi bir yerdeki görüntüleri projemin içine atabiliyorum. Bakın burası proje paneli. Şöyle göstereyim size. Ben bu videoya tıkladım. Ben buna sağ tıkladığımda bakın burada rename var. Ben bu videoya bir isim verebiliyorum. A bir diye bir isim verdim. Buna da geliyorum, sağ tıklayıp rename'e tıklayarak B bir diyorum. Neyi gördüm? Ben videoma tıklayıp sağ tıkladığımda videomla alakalı bazı şeyleri değiştirebiliyorum. Mesela Reveal in Explorer diye bir seçenek var. Ben geldim buraya sağ tıkladım. Reveal in Explorer'a tıkladığımda bu videonun bilgisayarımdaki ana kaynağı neresi bana onu gösteriyor. Videom burada ama ben bu videoyu bilgisayarda bulamıyorum. Çok kalabalık bir dosya, çok kalabalık bir projem var. Bilgisayarımın içinde bu video neredeyse onu bana gösteriyor. Sağ tıklıyorum, label'a geliyorum ve bunu green yapıyorum. Bunu burada çok anlamayız. Şöyle göstereceğim. Bakın bu alt kısımda liste görünümü diye bir yer var. Buraya tıklıyorum ve benim görüntülerim liste halinde buraya gelmiş oldu. Ben A bire tıklayıp sağ tıklayıp label'a geldiğimde bunu mango yaptığımda bakın videomun rengi değişmiş oluyor. Gelip buna tıklayıp label'a bastığımda bunu da magenta yaparsam ben bunun rengini değiştirmiş oluyorum. Aynı şekilde bunu timeline üzerinde de yapabilirim. Bakın benim burada bir videom var ve bütün videolarım benim timeline'da mavi renkte görünüyor. Bu videoya sağ tıkladım, label yazan yere geliyorum ve bunu magenta yapıyorum. Gördüğünüz gibi ben artık uzaktan baktığımda bu videomun hangi video olduğunu anlayabiliyorum. Bu şekilde biz düzeni sağlayabiliyoruz. Daha düzenli çalışıyoruz. Misal bakın ne demiştik? Buraya tıkladığımda ben video görünümünü alıyorum. Burası benim liste görünümüm. Ama ben gelip buraya sağ tıklayıp New Bin seçeneğine basarsam buraya bir klasör oluşturuyor. Klasör adını vereceğim buraya. Ve şu anda benim klasörüm oluştu. Ama içinde hiçbir şey yok. A bir videomu tutup klasöre sürüklüyorum. Diğerini de sürüklüyorum. B biri de sürüklüyorum. Bakın benim klasörüm burada. İçinde kaç tane video var burada görebiliyorum. Şimdi bu klasöre tıkladığımda klasörün içine attığım videolar karşıma gelmiş oluyor. Bakın burada klasör diye bir panel açıldı. Ben burada farklı yerlere gidebiliyorum. Burada gezinebiliyorum. Düzenli çalışmamız açısından bu kısımlar önemli. Buradan yaklaştırıp uzaklaştırabilirim ya da bu şekilde bakabilirim. Ne dedik? Bu düzenler önemli dedik ve neyi öğrendik? Klasörlerimize nasıl bakacağımızı, klasörün adını, videonun adını nasıl değiştireceğimizi bu şekilde öğrendik. Şimdi bu videolar timeline'a otomatik olarak geldi ama ben istiyorum ki böyle bir videom var. Ben bu videoya tıkladım bakın ve burada bakın bir panel daha açıldı. Şu sağdaki panel benim izleme panelim. Ben burada play butonuna bastığımda gördüğünüz gibi hem alttaki mavi timeline'da ilerleme sağlıyorum hem buradaki ilerlememi görüyorum. Yani eş zamanlı olarak timeline'daki videomun çıktısını ben burada görebiliyorum. Soldaki kısımda kütüphanedeki videomu görebiliyorum. Bakın. Şimdi hemen buradaki butonları tanıyacağız. Bakın burada Add Marker adında bir butonumuz var. Kısa yolu M tuşu. Ben geldim diyorum ki şurada girelim.
Biraz ilerletiyorum. Şurada da çıkalım. Bakın ben M tuşuna bastım. Gelip buraya da basabilirdim. Kontrol Z ile geri alıyorum. Sonra diyorum ki aklımda tutmak için ben mark'ı bıraktım. Geliyorum. Bakın buradaki butonu Mark In butonu tıkladım. Geldim. Yanındaki Mark Out'a basıyorum. Kısa yolları I ve O tuşları. Buraya I'ye bastım. Buraya gelip O'ya bastım. Bakın bu seçili alan ne demek? Benim videom böyle ama ben videomun sadece bu kısımlarını kullanacağım. Burayı seçtim. Sonra klavyede virgül tuşuna basıyorum bakın. Bunu buraya getirdim. Virgüle bastım ve benim seçtiğim alanı timeline'a atmış oldum. Virgül kısa yoluyla. Ya da ben gelip bakın burada bir film işareti var. Drag Video Only isminde bir seçenek var. Ben buna basılı tutup bunu sürüklersem ne olur? Bakın benim ses dosyam alttaki. Bana bu sefer ses dosyası olmadan verdi. Niye? Çünkü ben burada sadece videoyu istediğimi söyledim. Buraya gelip bakın burada ses dalgası ikonu var. Bunu tutup sürüklediğimde varsa videonun sadece sesini alacak. Ve bunları ben alt alta koyabilirim. Şimdilik bunu siliyorum. Eğer çok kaliteli bir sisteme sahip değilseniz buradaki full yazılı yere tıklayıp bunu bire iki ya da bire dört hatta bire sekiz yapabilirsiniz. Bu videonuzu oynatma kalitesini düşürecek. Bakın. Gördünüz mü? Kalite düştü. Ama sadece bu düşüklüğü ben görebiliyorum. Render aldığımda düşük kalite almıyor. Bunu karıştırmayalım. Bir diğer seçeneğimiz, ben yine bunu full'e getirdim. Şurada durdum. Bakın burada bir kamera simgem var benim. Şu an size sadece işinize yarayabilecek önemli şeyleri gösteriyorum. Buna tıklıyorum ve buradan ben nereye kaydedeceğimi seçiyorum ve ne formatta kaydetmek istediğimi seçip adını değiştirebiliyorum. Bu sadece bu ekranın, şu an gördüğümüz ekranın fotoğrafını almaya yarayan bir buton. Ben buna basıp ok dersem bakın bu fotoğraf aynı zamanda benim timeline'ıma geldi. Şu an ben bunu sadece o karesini fotoğraf olarak elde etmiş oluyorum. Yine buradaki araçların aynısını burada da görüyorum. Bakın burada benim başlatıp durduracağım kısa yolu space olan bir butonum var. Yanında da kare kare ilerlememi sağlayan bir ilerleme butonu var. Bir kare bir kare, yanlış olmasın saniye değil, bir kare bir kare sağa ya da sola ilerleyebiliyorum. Ben timeline'ımın genişliğini de ayarlayabilirim. Bakın buradan tutup bunları sürükleyebilirim, yerini değiştirebilirim ya da şu şekilde izleme ekranımı büyütebilirim. Şimdilik şu şekilde bırakacağım. Buradaki araçlarımıza doğru geçiyoruz. Şimdi burada seçili bir aracım var benim. Selection Tool. Kısa yolu V. Yani bakın burada Razor Tool var ya, kısa yolu C. Şimdi C ile V tuşları arasında bir hayli gidip geleceğiz. Şu yüzden C bizim kesme aracımız. V'ye bastım, C'ye bastım. Bakın kendisi burada zaten geçiyor. Bunu görebiliyoruz. C'ye geldim ve buraya bir kesik attım. Sonra V tuşuna geri bastım. Gördüğünüz gibi bu kesik sayesinde videom bölündü ve ben bunu buraya taşıdım. Ya da gelip buraya bir kesik atıp Bu kısmı silebilirim. Geri alıyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu videoda aşırı detaya değinmiyorum. Bu video Premiere benim işimi görsün, Premiere'i kullanmayı öğreneyim diyen kişiler içindir. Daha detaylı bir eğitim serim eski videolarımda mevcut. Oraya bir göz atabilirsiniz. O yüzden gerekli görmediğim araçları şu anda bu videoda anlatmayacağım. Devam ediyorum. En hızlı şekilde öğrenmek isteyenler için alt tuşu, klavyeden alt tuşuna bastım ve faremin tekerleğini oynatarak timeline'da yaklaşıp uzaklaşabiliyorum. Bunun bir diğer yöntemi de buradaki alanı tutup sağa ya da sola çekmektir. Ben alt tuşuna basmayıp tekerleğimi hareket ettirirsem timeline'da böyle gezebiliyorum. Şimdi devam ediyorum. Ben bunu tutup sürükleyip buraya bırakmak istediğimde bakın direkt bir mıknatıs varmış gibi buraya yapışıyor. Bunun da sebebi buradaki işaretimizin açık olması, butonumuzun açık olması. Buraya tıklıyorum ve bakın artık mıknatıs gibi buraya yapışan bir görüntüm yok. Bunun açık olmasını daha faydalı buluyorum. Bu şekilde araya boşluk bırakmadan ara kısımları kapatabiliyorsunuz. Sol shift'e basılı tutup timeline'da bu şekilde gezinirken bakın videonuzun başı ve sonuna ya da işaretlediğiniz yere gelince direkt bu sefer o bölgelere yapışıyor. Shift'e basılı tutmanız gerekiyor bunun için tabii ki de. Diğer bir seçenek Linked Selection. Bu kapalı olursa eğer, bakın ben bunu kapattım. Gelip ses dosyama ve video dosyama ayrı ayrı tıklayabiliyorum. Bu açıkken nasıldı? Ben gelip buraya tıkladığımda komple hepsini seçiyordum. Sesi de aldı. Sese de tıklasam görüntüyü de aldı. Bunları buraya tıklamadan ayırmanın bir yolu daha var. Sol alt tuşuna basılı tutup görüntüye tıkladınız. Sesi almadı. Ben bunu alıp başka yere götürebilirim. Ama bu bunun sesi olduğu için burada hemen kendini belli etti arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Bakın burada bizim text aracımız var. Ben Type Tool aracına tıklayıp görüntümde şuraya bir yazı yazmak istiyorum. Yazımı yazdım ve timeline'da bakın benim text aracım için, textim için bir yazı oluşturuldu. Ben bu yazıyı istediğim yere götürebiliyorum ya da buraya tıklayıp buradan bunu uzatarak yazımın uzunluğunu arttırabiliyorum. Tekrar söylüyorum, C ile V tuşları arasında çokça gidip geleceğinizi tahmin ediyorum. Başlıca kullanacağımız araçlar bunlar. Bakın ben buraya da mark bırakabiliyorum. Timeline'a bir mark bıraktım buraya tıklayarak. Ben geldim, hiçbir videom seçili değil. Buraya bastım ya da geldim M'ye bastım. Bakın timeline'ıma mark bıraktı. Ya da videom seçiliyken gelip M'ye basarsam videomun üzerine bir işaret bırakıyor. Misal veriyorum, ben işaretleri buraya bıraktım ve gelip bu işaretimin üzerine çift tıkladım. Burası değişecek. Buraya da açıklama yazıyorum. Burası değişecek ve yerine şu gelecek deyip bunu turuncu yapıyorum mesela. Tamamen keyfime kalmış ve buradan oka basıyorum. Şu anda benim markım değişti ve üzerine geldiğimde burası değişecek diye bir uyarı alıyorum. Altında da açıklaması var. Tıklayıp markımı düzeltebilirim. Bu düzenli çalışmak için ve bir şeyleri unutmamanız için önemli bir diğer konu. Timeline'da şu anda şu dört video parçasını düzenlediniz. Bakın.
Uyumlu bir şekilde düzenlediniz ve bir daha bunların ayrılmasını istemiyorsunuz. Geldiniz, mouse'a basılı tuttunuz ve dördünü de seçiyorsunuz. Dördü seçili hale geldikten sonra sağ tıklıyorsunuz ve bakın burada Nest diye bir seçenek var. Nest'e tıklıyorsunuz. Nest'inize bir isim veriyorsunuz ve OK'a bastığınızda ayrı bir sekans halinde timeline'ınıza videoyu getirmiş oluyorsunuz. Artık dört video parçası değil, tek bir video parçanız olacak. Şimdi siz bu kısmı bitirdiniz ya, buraya bir daha dokunmak istemiyorsunuz ama yanlışlıkla bir şeyler olabilir. Bir efekt atabilirsiniz, kesebilirsiniz, biçebilirsiniz, dokunmak istemiyorsunuz. Bakın hemen timeline'ın yanında burada bir kilit işareti var. Buraya bastığınızda şu kısım, bu sütun komple kilitlenecek. Bunları mesela ben yukarıya alabilirim. Hani çalışmam devam ediyorsa. Gelip sonra burayı kilitleyebilirim. Şu an bakın ben buraya tıklayamıyorum. Aynı şekilde ses bölümünün de timeline'ını kilitliyorum. Ve bakın buraya dokunamıyorum. Bu şekilde müdahale etmek istemediğiniz videolarınızı kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada mute seçeneğim var benim. Şöyle düşünelim. Bunlar benim ses dosyalarım ya. Ben şunu şöyle ayarlayacağım. Bu iki sütunun sesini kapattım ve sadece buradaki sesi duyacağım. Şu an ben gelip bunların alt alta olduğunu varsayarsam buradan oynattığımda şu an sadece en alttakinin sesini duyacağım. Çünkü diğerlerinin sesini kapalı hale getirdim. Ya da gelip ben bunu yapmak yerine bakın burada solo track seçeneğim var. Solo track seçeneğini aktif hale getiririm. Bakın bunlar kendiliğinden zaten kapanmış oldu. Artık sadece solo track, yani yine bu kısmı duyuyorum. Ya da buraya tıklarsam bu kısmı duyuyorum. Onun yan kısmında da bakın bir mikrofon işaretim var. Bu mikrofon işaretine tıklayarak direkt timeline'ın ses bölümüne mikrofonunuzdan ses kaydı yapabiliyorsunuz. Diyorum ve şunları yeniden düzenliyorum. Komple geri alacağım. Bu arada klasör oluştururken bakın burada bir kısa yol daha var. New Bin klasörünü sağa tıklayıp New Bin demek yerine buradaki kutucuğa basarak klasör oluşturabiliyorsunuz. Bunları da atlamadan söyleyeyim. Evet, şimdi şu kısma tekrardan geleceğim ve bakıyorum videoma. Ağır çekim bir video var. Ağır çekim videoma gelip sağ tıklayıp Speed Duration dersem videomun hızını değiştirebilirim. Ben bunu gelip üç yüz yapacağım. Bakın videom kısaldı. Niye kısaldı? Çünkü artık videom daha hızlı bitecek. Gördüğünüz gibi videoyu hızlandırmış oldum. Bunun kısa yolu kontrol R, Rize'nin R'si. kontrol R'ye basıp bunu elliye getirirsem uzaması için birazcık pay bırakacağım. Videom artık daha yavaş olacak.
Hızlandırma ve yavaşlatma işlemlerini Speed Duration bölümünden yapacağız. Ses ve dosyayı ayırmanın iki yönteminden bahsettim. Ses ve video dosyası için buraya tıklayıp sağ tıklayıp Unlink dediğinizde ses ve görüntü birbirinden ayrılmış oluyor. Geri alıyorum. Şöyle arayüzü ve bazı önemli kısımları kabaca inceledik. Şimdi değineceğim nokta F X paneli olacak. Bakın burada F X diye bir bölüm var. Ben buradan videolarıma Premiere'in içinde bulunan efektleri uygulayabiliyorum. Mesela Video Transition diye bir seçeneğimiz var. Bu seçeneği tıkladım ve buradan geçişlerimi görebiliyorum. Örneğin Cross Dissolve. Ben bu Cross Dissolve'ü tutup şu iki videomun, bakın iki videomun arasına geldiğimde burada zaten benim için bir ön izleme sunuyor program. Ve ben bu efekti basılı tutarak buraya bıraktığımda şu şekilde bir geçiş sağlamış oluyorum. Ya da gelip Dip to White efektini alıp buraya bırakabilirim. Burada farklı video efektleri var. Örneğin Video Transitions geçiş efektleridir ve geçiş efektleri için Video Transitions bölümünden efektleri deneyebilirsiniz. Video Effects'e geldim. Buradan Blur'a geldim. Bu kamera blur'u buraya atarsam gördüğünüz gibi benim videom artık blurlandı. Bulanık bir hale geldi. Buradan bu efekti koymuş oldum. Ya da daha keskin bir hale getirebilirim. Buradaki efektleri detaylı bir şekilde bir önceki videomda anlattım. Fakat orada verdiğim tavsiyeyi burada da size vereceğim. Hepsini tek tek deneyin ki hangi efekt ne işe yarıyor görün. Çünkü ihtiyacınız olduğunda benim anlattığım şey sizin aklınızda kalmaz. Ama uyguladığınız şeyi mutlaka bir şekilde hatırlarsınız. Diyorum ve F X panelinden bir blur alacağım. Ardından sizi F X kontrol paneline götüreceğim. Bakın burada. Bu arada ben bu F X kontrol panelini basılı tutup buraya taşıyabilirim. Ya da F X'i tutup buraya götürebilirim. Bunların yerlerini de değiştirebiliyorum yani. Aklınızda bulunsun. F X kontrol panelinden ben videom üzerine uyguladığım efektlere müdahale edebiliyorum ya da videomu düzenleyebiliyorum. Şöyle. Şimdi F X kontrol paneline geldim. Ben az önce buraya kamera blur efekti attım. Ve o efekt burada bakın. Ben kamera blur kısmının altındaki çentiğe bastığımda bunu iki yapabilirim. Burası yirmi beşti bu kısım ve ben bunu iki yaptım. Ne yaptım? yirmi beşlik olan bulanıklık seviyesini ikiye düşürdüm. Ya da gelip yüz yapabilirim. Hiçbir şey görünmüyor. Ya da arkadaşlar buradan şuraya değineceğim. Bizim keyframe mantığı dediğimiz bir şey var. Shift'e basılı tuttum, videomun başına geldim. Burada kamera blur'un altında percent blur yazan yerin yanında, ki sadece burada değil hepsinin yanında bir saat simgesi var. Ben bu saat simgesini tıklayıp Burayı yirmi yaptığımı düşünerek hareket ediyorum. Burası yirmi. Ben saat simgesine tıkladım. Ve dedim ki buraya geldiğimizde bulanıklık tamamen gitsin. Ne yaptım? yirmiyi de az önce buraya getirdim ve sıfır yazdım oraya. Ne oldu? Bakın buraya bir keyframe koymuş oldu. Şöyle daha rahat görürsünüz. Bakın bu benim başlangıç keyframe'im. Burası yirmi beş. Bakın ben ilerledikçe şu alana bakın. Bu düşüyor. Videoyu izleyin şimdi. Bakın bulanıklık yavaş yavaş açıldı. Bir mozaik etkisi yapmış olduk. Keyframe mantığını anlamanız açısından şöyle göstereceğim tekrar. Bakın arkadaşlar. Efekt kontrol panelindeyim. Videomun her şeyini ben buradan düzenleyebilirim. Opacity, opaklık. Bakın ben bu opaklığı şöyle basıp, buraya basıp, basılı tutup daha doğrusu sağa çekersem artar, sola çekersem azalır. Ya da tıklayıp elle bir değer girebilirim. Opaklık budur. Bak sıfıra geldiğimde ben videomu artık göremiyorum. Geri alacağım. Bunu yüze getireceğim. Yine videomun başına geldim. Hatta bunu şu videoda göstereceğim. İlk videomuzda. Geldim ve opacity'nin başındaki saate tıkladım. Keyframe'i açtım. Burası yüz ya. Ben bunu sıfır yaptım. Ve diyorum ki buraya geldiğimizde bak bunu ilerlettim. Opacity yüz olacak. İzliyoruz. Videom yavaş yavaş açıldı. Bizim keyframe dediğimiz olay budur. Bakın burada da görüyorum ben. Yavaş yavaş opaklığım yükseldi. Premiere Pro iki bin yirmi beş ile gelen yeni bir özellik. Efekt kontrol panelinde crop özelliği. Bakın crop bottom'a geldim. yirmi yazdım. Çok oldu. on yazalım. Ve buraya bir siyah perde ekledi. Buraya ben bir crop atmış oldum. Daha sinematik görüntü elde etmek için bunu kullanabiliriz. Filmler genelde zaten bu şekilde oluyor. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Crop bottom'a geldim. on dedim. Crop top'a geliyorum. Buraya da on diyorum. Ve bakın videomun altını ve üstünü siyah bantla kapatmış olduk. Gördüğünüz gibi daha sinematik bir hale geldi. Bu önceden F X kısmından yapılıyordu. Şimdi F X kontrol paneline gelmiş. Herhangi bir efekt atmamıza gerek kalmadan buradan yapabiliyoruz. Arkadaşlar rotation dediğimiz yerde bizim videomuzun rotasyonunu ayarladığımız yerdir. Bakın ben bunu döndürdükçe, ilerlettikçe daha doğrusu videom dönüyor. Bunu gelip sıfırda bırakıyorum. Scale dediğimiz şey de ben buraya yüz elli yapıyorum. Bakın videoma yaklaştı. Ya da bunu geri çekiyorum. Bu benim videomu yakınlaştırıp uzaklaştırır. Videoma yaklaşır ya da uzaklaşır. Standartı yüzdür. Yaklaşmaları buradan yapıyoruz. Yine bunu da aynı şekilde ben scale'a gelip bir keyframe atıyorum. Videomu biraz ilerletiyorum ve yüzü yüz elli yapıyorum. Ne olacak? İzleyelim.
Bakın şimdi yavaş yavaş yaklaşıyor videoma. Bir zoom efekti yapmış oldum. Bu şekilde F X kontrol panelinden bunları yapabiliyorum. Ayrıca attığım F X'leri düzenleyebiliyorum. Efektleri düzenleyebiliyorum. Bu panelde bu işimize yarıyor arkadaşlar. İnanılmaz hızlı anlattım. Umarım anlıyorsunuzdur. Çünkü artık hızlı tüketmeyi seven insanlarız. Bu yüzden bir şeyleri hemen öğrenmek istiyoruz. Tekrar üstüne basa basa hatırlatıyorum. Daha detaylısı kanalımda mevcut. Devam ediyoruz. Ki bu da bence gayet anlaşılır. <laughs> Tabii yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Bundan bahsedeceğim. Bu F X kontrol mesela buraya geldi. İşte F X buraya geldi. Bunların yerleri karıştı. Hani her şey birbirine girdi. Windows'a geliyorsunuz. Workspace'e geliyorsunuz buradan ve Reset to Saved Layout diyorsunuz. Buraya bastığımda bekliyorum. Şu anda her şey ilk haline geldi arkadaşlar. Bakın hatta benim de ayarladığımın öncesine gitti. İlk hali bu. Yani siz bunu buraya aldığınızda ya da bir yerlere gittiğinde ortalık karıştığında düzeltemeyince korkmayın. Windows'a gelin, Workspace'e basın, Reset to Saved Layout deyin ve Premiere ilk haline gelmiş olacak. Bu arada hazır ben bu kısmı düzeltirken karşıma geldi. iki bin yirmi beş ile beraber Properties ekranı geldi. Şuradaki ekran. Ve yine ben bu ekranla Efekt Kontrol panelinde yapabildiğim bazı ayarları yapabiliyorum. Hatta neredeyse hepsini yapabiliyorum. Bakın yine crop'u buradan düzenleyebiliyorum. Ya da scale'ını buradan arttırıp azaltabiliyorum. Bu Properties ekranı da iki bin yirmi beş ile beraber geldi ve bunu da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki zaten audio kısmında eğer müziğiniz ya da sesiniz varsa ses desibelinizi arttırıp azaltabilirsiniz. Yani sesi azaltıp arttırmanıza yarayan kısım burası. Arkadaşlar şimdi yukarıdaki alana geldik. Biz şu anda editing bölümündeyiz. Editing bölümü nedir? Arayüzü zaten size tanıttım. Bizim editimizi yaptığımız burası timeline. Timeline'da editimizi yaptığımız ve bu editi izlediğimiz alan. Vertical diye bir alan var. Dikey video yapıyorsanız vertical alanını kullanmanız gerekiyor. Yalnız şuna dikkat edin. Vertical'a geçmeden şurada New Item diye bir bölüm var bakın sol kısımda. Buraya tıklayıp sekans dersem ben Settings bölümüne gelerek yeni bir sekans oluşturabilirim. Bu ne oluyor? Biz şimdi bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak düzenleme yapıyoruz değil mi? Yatay içerik. Şu an düzenlediğimiz video da yatay. Ama ben bunu gelip bin seksene bin dokuz yüz yirmi yaparsam ve bunu ok dersem vertical kısmına geldiğimde dikey olarak editimi yapabiliyorum. Editing'e geri geliyorum. Yani burada da yapabilirsiniz ama bakın tasarım buna uygun değil. Premiere bizim için dikey videoları editlememiz için ayrı bir arayüz oluşturmuş. Bu arayüzü kullanabiliriz. Bakın ben Premiere iki bin yirmi beş diye bir sekans oluşturmuşum. O sekans hala proje panelinde görünüyor. Buraya tıklayıp tekrardan editing'e gelip bu sekansıma geçebilirim. Ya da yeniden sekans bire gelip dikey sekansıma geçebilirim. Bakın timeline'ım boş ama az önce düzenlediğim yere tıklıyorum.
Geliyor. Bu da çoklu projelerde, çoklu sekanslarda çalışmanıza olanak sağlayan bir sistem. Devam ediyorum. Bakın F X diye bir panel var yine burada. Bu az önceki panelle aynı diyebilirim. Graphics Template kısmı var. Burada template'lerime erişebiliyorum. Bu template'leri tutup sürüklüyorum timeline'ıma ve ardından bunların üzerinde oynamalar yapabiliyorum. Hazır template'lerle çalışmak istiyorsanız buraya template indirebiliyorsunuz ya da hazır template'leri kullanabiliyorsunuz. Lumetri Color. Şimdi buna Color sekmesine tıklayarak gideceğim. Yukarıda Color sekmesine tıkladık. Şöyle bir ekran geldi. Sağdaki gibi bir ekran geldi. Şu videom üzerinden göstereceğim. Benim videom şu anda bu şekilde. Ben Color sekmesine geldim. Şöyle bir ekran geldi. Buradan ben rengimle ilgili ayarlamalar yapabiliyorum. En basitinden bakın temperature, sıcaklığını arttırdığımda bakın görüntüm daha turuncu oldu. Soğuğa doğru çektiğimde daha soğuk renkler elde ederken turuncuya doğru çektiğimde daha sıcak renkler elde ediyorum. Satürasyondan renklerin canlılığını arttırıp azaltabiliyorum. Bakın şu an siyah beyaz oldu benim videom. Hep tavsiye ettiğim gibi tekrar tavsiye edeceğim. Bunları deneme yanılma yoluyla öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Ben ne kadar göstersem boş. Ben size şu an sadece bir yol gösteriyorum. Girip deneyin. Renk yapmayı deneyin. Ne ne işe yarıyormuş bunlara bir bakın. Burası bizim Basic Correction bölümümüz. Creative bölümüne geliyorum yine renk kısmında. Look yazan bölüme ben hazır renk paketi yükleyebiliyorum. Premiere'in kendi renkleri var. Kendi hazır LUT'ları var. Şuna tıkladım mesela. Biraz daha fark anlayabileceğimiz bir şey olsun. Buraya tıkladım ve Premiere'in hazır rengi benim projeme uygulanmış oldu. Intensity kısmından ben bunun ne kadar etki edebileceğini ayarlayabiliyorum. Hani yüzde yüz değil de yüzde yirmi kullanalım biz bu rengi, bu efekti. Yine söyleyeceğim maalesef ama renklerle alakalı detaylı <laughs> bir eğitim videom var. Tekrar ona bakabilirsiniz. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum dediğim gibi. Ayarlamalarımızı buradan yapıyoruz. Editing'e geri dönüyorum. Şöyle bir şey yapacağız. Timeline'a geldim. Buraya I'ya basarak bir in verdim ve şuraya gelip O tuşuna basarak out verdim. Bakın benim alanım artık burası. Ben File, Export, Media'ya basarsam render alabilirim. Ya da Kontrol M, C T R L M tuşlarına basıp Export ekranına gidebilirim. Bakın gördüğünüz gibi benim seçtiğim alanlar burada ve diyorum ki bak range kısmında in out verdiğim kısımları render al. Ya da work area diyebilirdim. Hani tüm çalışma alanını render al. Ben in out verdiğim kısmı render alacağım. Buradan videonuzun çıktı kalitesini belirleyebiliyorsunuz. İsmini değiştiriyorum ve buraya gelip export'a basıyorum. Basmadan önce location kısmından videoyu nereye render alacağım? Bunu buraya tıklayıp belirlemem gerekiyor. Geldim ve export tuşuna basıyorum. Ve şu anda render'ım bitti. Videomu render almış oldum. Evet arkadaşlar, Premiere Pro iki bin yirmi beşin yeni gelen iki özelliğine değindik. Sanırım iki özelliğine değindik. Daha fazlasını hatırlamıyorum. Daha fazla özellik tabii ki de geldi. Yenilikler var. Bu yenilikleri de paylaştığım bir video mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Baştan sona kısaca En basit özetiyle Premiere Pro'yu bu şekilde anlatabildim. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha da detayına inmek istiyorsanız aşırı detaylı anlatımlar mevcut. Dediğim gibi benim kanalımda da var. Bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım yararı olmuştur. Umarım katkı sağlamışımdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.